Merhaba arkadaşlar, Kardeş Örgüler YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ee, daha önce robasını paylaştığım, altına başka bir model çalıştığım, aynı robamın altına farklı bir model çalıştım. Ajurlu kutucuklar modeli internette bu şekilde geçiyor. Daha önce görmüş olabilirsiniz. Ben de ilk kez denedim. İlk kez uyguladım. Çok basit, örmesi çok zevkli ve kolay bir model. Yine daha önce yaptığımız modellere benzer şekilde bakın çevirip kesmeleri var. Ortadan artırmalarımız var. Ee, hiç zorlanmayacağınız, gayet kolaylıkla yapabileceğiniz bir model. Ee, yeleğimin söylediğim gibi robamın sayılarını kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi e, örneğimiz dokuz ve katlarından oluşuyor. Toplamda e, patlarım hariç, ön patlar hariç yüz kırk altı ilmek, yani on altı model koydum ben. on altı model için toplamda patlarımız hariç yüz kırk altı ilmeğe ihtiyacımız var. Kol kes, yani beden ve kol kesimini yaptıktan sonra, kollarımızı ayırdıktan sonra bedenimizi sayalım. Ee, bu sayılarda bir örnek için koltuk altından ona göre artırmanızı yapın. yüz kırk altı ilmek tam denk geliyor. Birkaç ilmek eksik ya da fazlanız olabilir. Onlar kurulumda keserek ya da e, ara artırması yaparak çok kolay şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben e, üç tane modelde anlatmaya çalışacağım. Çok iki tane e, çok kısa olur. Şöyle üç tane anlatacağım. Çok, çok daha rahat anlayabilmeniz için. üç kere dokuz yirmi yedi, iki de kenar ilmeği koyacağım. otuz bir ilmekte size bunu anlatmaya çalışacağım. Ben farklı bir renkte yine Kartopu Baby One kullanıyorum. Farklı bir renkte otuz bir ilmek size anlatmaya çalışacağım. Şimdi kenar ilmeğimi her zamanki gibi örmeden alıyorum. Tüm örgülerimizde bu şekilde yaparsanız kenarlarımız gayet düzgün durur. Farklı şekilde yapan arkadaşlar da var. Bu şekilde daha kolay oluyor. Şimdi şundan hariç bir kenar ilmeğimi örüyorum. Bir doladım. Sola doğru ilmeğimi çevirip bir kesim yapıyorum ki bunu daha önce birçok modelde uygulamıştım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ördüm. Şu şekilde bakın. Sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım. Tekrar Sola doğru bir kesim daha yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bak, bakın iki tane kesiyorum sadece, yalnız orada bir tane artırma yapıyorum. Aklınız karışmasın. Onları bir sonraki sırada artırarak normal sıramıza, normal ilmek sayımıza tamamlayacağız. Şimdi tekrar bir kesim yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ördüm. Sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım. İki kenar ilmeğimi örüyorum. Ben şimdi böyle küçük bir parçada yaptığım için iki tane ilmek koydum kenarlarıma. Normalde yeleğimize uygularken kenarımızda patımız olduğu için bakın sadece birer ilmek koyuyoruz. Hemen patımızdan sonra bir ilmek örüyoruz, bir doluyoruz. Hemen kesme işlemimizi yapıyoruz. Burada ben parçada denediğim için kenarda bir değil de bir tane ilmeğim, birer tane de kenar ilmeği koyarak o şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ilk sıramızı tamamladık. Arka sıramız birçok örgüde olduğu gibi tamamen ters örgü. İlk sıramı tamamladım. Arka sıramı ters ördüm. Şimdi ikinci sıramla devam ediyorum. Bir kenar ilmeğimi ördüm. Bakın bir önceki sırada artırdığım ilmeği de örüyorum. Bir doluyorum. Tekrar ilmeğimi çevirerek sola doğru bir kesim yapıyorum. bir, iki, üç ilmek örüyorum. Tekrar sola doğru bir önceki sırada olduğu gibi, pardon sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım. Bir ördüm. Bir önceki sırada artırmıştık. Bir doladım. İlmeğimi çevirip sola doğru bir kesim yaptım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Tekrar sağa doğru bu şekilde bir kesim yaptım. Bir doladım. Bir örüyorum. Bir doladım. İlmeğimi çevirerek sola doğru bir kesim yaptım. bir, iki, üç. Bakın kestiğimiz yerler belli. Kesim yaptım. Bir doladım. Kenarlarda sadece bir kez dolama işlemi yapıyoruz. Şimdi yeleğimi de göstereyim.
Bakın, normalde sağından ve solundan artırdım. Kenarlarda bu şekilde artırma yapıyoruz. Şimdi arka sıramızı ters örüyoruz. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Üçüncü sıramızla devam edelim. Kenarlarda söylediğim gibi sadece bir tane artırma yapıyoruz. Bakın ördüm, bir doladım, ilmeğimi çevirdim, sola doğru bir kesim yapıyorum. Şimdi bir ilmeğim kaldı. Tekrar sağa doğru bir kesim yaptım. Şimdi bakın bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım. Tekrar, yani her ilmekten önce doluyoruz. Bakın ilmek sayımız normalde şu sıralarda azalıyor. Çünkü iki yerden kesiyoruz, bir tane artırıyoruz. Bu şekilde artırarak normal ilmek sayımıza ulaşıyoruz. Şimdi kesimimi yaptım. Bir düz ördüm. Şu şekilde sola doğru, sağa doğru bir kesim daha yaptım. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Tekrar doladım. Son kez doluyorum ve çevirerek kesme işlemimi yapıyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Dediğim gibi gayet basit ve çok zevkli bir model. Bebek yeleklerine de gayet uygun ve çok güzel duruyor. Şimdi son örneğimizin kurulumunun son sırasıyla devam edelim. Bu sırada artırmalarımız bitti. Hiçbir artırma yapmıyoruz. Bakın şimdi artırdığım ilmeği ördüm. Sadece sağa doğru, pardon, sola doğru ilmeğimi çevirerek bir kesim yapıyorum. Bu ilmeğimi örüyorum. Şimdi hiçbir artırma yapmadan devam ediyorum. Bakın son olarak bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi de ördüm. Bu ilmeğimden kesim yapıyordum. Çevirdim. Sola doğru bir kesim yaptım. Diğer kesim yaptığım ilmeği hiçbir işlem yapmadan örüyorum. Bu şekilde bu sıramızda tamamlıyoruz. Sadece sola doğru bir kesim yapıyoruz. Hiçbir artırma yapmıyoruz.
Bakın ilmeğimi çevirdim. Son olarak bir tane kestim. Diğer ilmeğimi kesmeden örmeye devam ediyorum. Modelimiz bu şekilde aslında. Şimdi bir sonraki modeli kaydırarak ortaya kurmaya başlayacağız. Bakın şimdi ilk modelimiz tamamlanmış sayılır. Birinin yarısı çıktı, birinin başlangıcı çıktı. Bakın şimdi bir sonraki sıramızla devam. Şimdi ilk örneğimizi kurduk sayılır. Şimdi ikinci örneğimizi kuralım. Bakın şimdi ortada iki ilmeğimiz kalmıştı. Şurada kestiğimiz yerde. Onun ortasından artırmamızı yapacağız. Sağ ve sola aynen bir önceki kurulumda olduğu gibi keseceğiz. Şimdi bakın kesme işlemi yaptım. Bir doladım. Tekrar ilmeğimi çevirdim. beş ilmek örüyorum. Bir önceki sırada olduğu gibi bir, iki, üç, dört, beş. Bakın yine orada iki ilmeğim vardı. Oraya geldim. Kesme işlemimi yaptım. Doladım. Tam ortasından artırma yapacağız. Tekrar ilmeğimi çevirdim. Yine ilk başta yaptığımız gibi sadece örneklerin yerleri değişecek. Bakın tekrar bir doladım. İlmeğimi çevirdim. Sola doğru bir kesim yapıp bu sıramı da tamamlıyorum. Şöyle göstereyim. Şuradan kapatmıştık. Tekrar bu şekilde oradan açmaya başlıyoruz. Bakın modelimde de gördüğünüz gibi. Şimdi şunu tamamlamıştım. Buradan tekrar açmaya başlıyorum. Buralarda düz örgümüz olacak. Yani baklava çıkmış oluyor ama sadece görselimiz biraz farklı. Şimdi ben ters sıramı öreyim. Tekrar devam edelim. Şimdi örneğimizi kurduktan sonra aslında şimdi burada yaptığımızdan hiçbir farkı yok. Aynı şekilde işliyor.
Bakın kesme yerlerimiz zaten belli oluyor. Şimdi sağa doğru kesimimi yapıyorum. Bakın artırdığım ilmeğim vardı. Bir doladım. Bir tane örüyorum. Tekrar doladım. İlmeğimi çevirip sola doğru bir kesim yaptım. bir, iki, üç. Daha önce aynı burada yaptığımız gibi sadece yerleri değişiyor. Bir doladım, bir ördüm, tekrar doladım. İlmeğimi çevirdim. Şimdi bir, iki, üç ilmek örüyorum. Sağa doğru bir kesim yaptım, bir doladım, bir örüyorum, tekrar bir doladım. İlmeğimi çevirip sola doğru bir kesim yaptım. Kalan ilmeklerimi örüyorum. Şimdi örneğimizin üçüncü sırasındayız. Bir tane ördüm. Sağa doğru bu şekilde bir kesim yapıyorum. Bakın şimdi bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Tekrar doluyorum. Bir ilmek örüyorum. Son kez dolayıp kesme işlemimi yaptım. Bir ördüm. Sağa doğru bu şekilde kesimimi yapıyorum. Şimdi bir doladım. Bir ilmek örüyorum. Bir doladım. Bir ör, bir dola, bir ör. Son kez doluyorum. Kesme işlemimi yapıyorum. Tekrar bir tane ördüm. Sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Son olarak kesimimi yapıyorum. Bu sıramız da tamamlandı. Evet, şimdi modelimizin son sırasındayız. Şimdi burada kenarlarda hiçbir kesme işlemi yapmıyoruz. Bu sıramızda normalde hiç artırma yapmadan sadece bakın bu tarafa olan kesmelerimizi yapıyorduk. Kenarlarda hiçbir kesme işlemi yapmıyoruz. Yeleğimizi de aynı şekilde uyguluyoruz. Bakın başında ve sonunda burada kesme işlemi yapmayacağız. Aklınız karışmasın. Kurarken acaba hani kesme işi, çünkü bakın normalde bu tarafa doğru kesiyorduk. Zaten kesecek ilmeğimiz yok. Oradan belli edecek kendini.
Yeleğimizde şu olmayacak. Şu iki düzümüzü örerek şimdi son sıramızda bir önceki sırada söylemiştim. Artırma işlemi yapmıyoruz. Sadece sola doğru bir kesim yapıyoruz. Bakın artırdığım ilmeklerimi hiçbir artırma yapmadan ördüm. İlmeğimi çeviriyorum. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Şimdi tekrar örmeye devam edeceğim. Şimdi tekrar ilmeğimi çevirdim. Kesimimi yaptım. Diğer ilmeğimi kesim yapmadan örmeye devam ediyorum. Şimdi bu kenarda kafanız karışabilir. Videoyu izlerken ben de tereddüt ettim. Yani şimdi bu tarafa kesme imkanım var. Acaba kessem mi kesmesem mi diye. Burada kesim yapmıyoruz. Çünkü o şekilde denk geliyor. Bakın şimdi burada kesim yapabilirim ama bunu da yapmıyoruz. Yeleğimizi de bu şekilde uygulayalım. Bakın şimdi modelimiz anlaşıldı. Bir taneyi bitirdik. İki tane yarım modelim var. Ben şimdi ters örgümü örüp ilk sırasını, üçüncü sıranın ilk sırasında kuracağım. Ondan sonra videomu sonlandıracağım. Bakın gerçekten çok basit ve çok gösterişli bir model. Şimdi son olarak bir kez daha üçüncü modelimizi nasıl kurarız onun da bir sırasını göstereceğim. Şimdi bakın ilk başlangıçta kenar ilmeğimle birlikte bir ilmek daha örüyordum. Bunu söyledim. Yelekte sadece pattan sonra bir ilmek örüp hemen kurmaya başlayacağız. Şimdi bir doladım. İlmeğimi çevirdim. bir, iki, şişimi şöyle alayım. Görüntüyü kapatıyor. iki, üç, dört, beş. Bakın zaten söylemiştim. Burada iki ilmeğim kalıyor. iki ilmeğin ortasından artırma yapacağım. Zaten sayarak yaptığımızda o kendiliğinden otomatik denk geliyor. Bir doladım. İlmeğimi çevirdim. Sola doğru kesim yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Bakın yine aynı yere geldim. Sağa doğru kesim yaptım. Bir doladım. Gerçekten herkesin yapabileceği çok basit bir model. Ben örgüye yeni başladım. Hani bu model zor gibi görünüyor, yapamam diye kesinlikle endişe etmenize gerek yok. Herkesin rahatlıkla yapabileceği çok basit bir model. Şimdi son kez Kenar ilmeğimi örüyorum. Üçüncü kurulumumuz da bu şekilde. Yani bakın ilk sırada bu şekilde kuruyoruz. İkinci sırayı zaten göstermiştim. Burada kuruyoruz. Tekrar bir orada bir burada, yani yaptığınız şekilde bir ortaya bir kenara denk gelerek iç içine geçmiş ajurlu kutucuklar modelimizin adı da. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız, eksik anlattığım bir yer olursa yorumlara bırakırsanız yardımcı olurum. Bakın şöyle göstereyim son kez. Gerçekten çok güzel bir model. Bir o kadar da kolay. Ee, bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bütün yeleklerin altına gelen yorumlarda bir ipten çıktı mı, bir ip yetti mi daha önce söyledim ama bakın benim bir ipten kalan ipim bu kadar. Yani mümkün e, değil bir ipten yelek çıkarmanız. Sadece yeni doğan bebeklere, yani yetmiş ilmekten falan başlarsanız sadece yeni doğan yeleğe örebilirsiniz bir ipten. Onun dışında yani yaklaşık bir buçuk ipe, iki ipe yakın bir ip gidiyor bu ebatlarda bir yeleğe. Onu da söylemiş olayım. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.